Boğaları seven İspanya'ya gitsin. Çünkü görünen piyasaya baktığımız zaman ayılar tekrardan kontrolü ele geçirdi. Boğadan eser yok arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere piyasanın genel durumunu, Bitcoin'i, Ethereum'u, sizlerin istediği Sui'yi, Solana'yı, ETF firmalarını, spot tarafta gerçekleşen işlemleri, hacim akışını ve likidasyon seviyelerini konuşacağız. Ama gösterdiğim emeklerin karşılığı olarak videoya başlamadan önce aşağıdan bir beğeni bırakırsanız, bir yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dünkü videomda sizlere bahsetmiştim. Geçen hafta ETF firmaları 500 milyon dolarlık alım yaptılar ve önemli 62.500 direncini yukarı doğru kırdık ve 65.500'e daha sonra 67.000'lere kadar yükselmiştik. Ama dün de piyasalar birazcık kırgın olduğu için 2 gündür alım gelmiyordu arkadaşlar. Dün piyasaların kötü olmasıyla birlikte 242 milyon dolarlık satış geldi. ETF firmaları böyle büyük satışlar yaptığında önemli destekler bile Bitcoin'i zor tutar arkadaşlar. 61.100 dolar desteği de aşağı doğru kırıldı. Zaten dünkü videomda da söylemiştim. Sırada 59.500 var ve görünen o ki o tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Spot tarafta işlemlere baktığım zaman vadeli tarafta piyasayı tutmaya çalışıyorlar. İşlemler çok kapanmıyor ama spot tarafta sürekli birbirinin altında dipler var ve işlemler kapanmaya devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin yatırımcısı risk off modunu açmış durumda. Elindeki pozisyonları fırsat buldukça kapatıp kenara geçiyor arkadaşlar. Son 4 saatte kriptolarda gerçekleşen hacim akışına baktığım zaman dışarıdan Bitcoin'e para girişi neredeyse hiç yok arkadaşlar. Giren paralar da USDT'ye kaldıraçlı işlemler için geçmiş durumda. Ya kaldıraçlı işlemler için geçti ya da pozisyonlarını kurtarmak için, likidite olmamak için eklenen paralar. Onun dışında Sandok, USDC, Vcoin'e, ETH'ye, Ripple'a, BNB'ye para akışları diğerlerine göre birazcık daha ön planda olmuş. Likidasyon seviyelerine baktığım zaman aşağıda likidasyon neredeyse hiç kalmadı. Yukarıda ise 63.200 dolar bölgesinde, 64.200 dolar bölgesinde ve 67.000 dolar bölgesinde likidasyon var. Ama görünen o ki şu anda bu likidasyonları henüz toplamayacağız arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ETF firmalarının Bitcoin satması kriptolarda birazcık daha yönün aşağı doğru olduğunu bence gösteriyor. Bitcoin'e dışarıdan ekstra para girmediği zaman, ekstra bir hacim olmadığı zaman genellikle belli bir destek ve direnç aralığında hareket ediyor arkadaşlar. Bugün ABD piyasaları açılınca Bitcoin sert düşebilir diye destekten bile sizlere short açtırdım. Bakın VIP işlem kanalımda işlemi paylaştım. Hem Bitcoin'e hem Ethereum'a short açtım. Benim Ethereum dünkü işlemim zaten devam ediyordu. 2500'den Ethereum'a short girmiştik. Ethereum şu anda 2400 dolara kadar düştü arkadaşlar.
Burada uyarımı da yaptım sizlere. Çünkü ABD piyasaları açılınca genellikle ilk önce yukarı bir hareket oluyor. Ama ETF firmaları satış yaptığı için bence aşağı doğru hareket olur dedim. Ve destekten bile short açtırdım arkadaşlar. Şu anda da iki işlemimiz de karda. Bu işlemlerin hepsi ücretsiz arkadaşlar. Gelip hepsini ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken videomun altındaki buradaki linklere tıklamak, kanallarıma katılmak. Ayrıca VIP işlem kanalıma gelip işlemlerimi kopyalamak istiyorsanız burada gördüğünüz MEXC ömür boyu indirimli kayıt linkine tıklayın. Kaydınızı gerçekleştirin ve işlemlerinizi orada yapın. Eğer daha önceden hesabınız varsa hiç problem değil arkadaşlar. Farklı bir mail adresiyle ikinci hesabı açabiliyorsunuz ve aynı kimlikle yine ikinci hesabı doğrulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta isterseniz eski hesabınızdan telefon numarasını kaldırıp yine yeni hesaba ekleyebilirsiniz. İşlemleri burada yapmamızın en büyük sebebi burası çok ucuz. Kesinlikle paramız komisyona gitmiyor arkadaşlar. Aşırı ucuz. O yüzden hepinizi bekleriz. Bitcoin saatlik grafiğine baktığım zaman 60.500-60.600 dolar bölgesi fiyatı tutacak gibi görünüyordu. Ama ABD piyasaları açılınca şu anda gözümün önünde bu destek kırılıyor arkadaşlar. Ben de sizlere 61.000 dolardan short işlem açtırdım. Çok güzel yerden yine girdik. ABD piyasaları açılınca düşüş devam etti arkadaşlar. Bu desteğin altında sizlere dün de söylediğim 59.300-59.400 dolar bölgesi var. Eğer fiyatı orası da tutamazsa bu sefer 57.500'lere kadar düşüş gelebilir arkadaşlar. Ama 59.300 gerçekten çok güçlü. Olur da yukarı doğru bir tepki gelirse yukarıda ilk önce 61.800 dün oluşan saatlikteki direnç bölgesini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Çünkü bakın burada bir düşen trend bayrak formasyonu var. Eğer bu bayrak formasyonu aşağı doğru kırılırsa zaten buradaki hedefi aşağı doğru getireceğiz. 59.300'ler hedefimiz olacak. Bir tepki gelirse de yukarıda ilk direncimiz 61.800. Burayı da geçersek akümülasyon bölgesinin, daha önceki akümülasyon bölgesinin destek noktası 62.500 dolar var arkadaşlar. 4 saatlik grafikte aynı şekilde grafiği daha temiz bir şekilde görebilirsiniz. Düşüşlerde 61.145 altında Fibonacci seviyesi 59.400 59.500'lere kadar düşüş gelebilir arkadaşlar. 12 saatlik grafikte yine daha net bir şekilde yükselen trendin aşağı doğru kırıldığını ve buradaki Fibonacci'nin aşağı doğru kırıldığını, düşüşün devam ettiğini görürsünüz arkadaşlar. Bakın sert düşüş mumu, iki tane akümülasyon mumu, sert düşüş mumu yeniden akümüle olmaya çalışıyor ama muhtemelen bir daha sert düşüş mumu gelecek arkadaşlar. Çünkü mum yapıları genellikle böyle hareket ediyor. Piyasalar toparlansa bile ilk önce buralarda bir iki tane yatay mum görüp ondan sonra yukarı gitmemiz lazım. Direkt olarak yukarı çıkması çok zor arkadaşlar. Çok iyi bir haber olması lazım.
Gelelim Ethereum'a. Ethereum'a dün sizlere 2500'den short girdirdim. Herkes Ethereum çok düştü, nasıl short giriyorsun diye korkmaya başladı. Hatta ondan sonra uyarı mesajı da yayınladım. Korkuyorsanız işleme girmeyin, ben girdim dedim arkadaşlar. Ve bu işlemden çok güzel kar aldık. Çünkü Ethereum 1 saat içerisinde 2500'den 2430'a kadar düştü. Ben işlemimi kapatmadım. Hala devam ediyorum. Ve kapatanlar için yeniden short işlem verdim arkadaşlar. Şu anda 2426'da Ethereum ve düşüşüne devam ediyor gibi. İlk hedefimiz düşüşlerin devamında kısa vadeli grafiklerde burada göreceğiniz 2380 dolar bölgesi arkadaşlar. Çünkü daha önce burası hem tepe noktası olarak çalıştı hem dip noktası olarak çalıştı, destek olarak görev yaptı. O yüzden ilk önce 2380, daha sonra 2280'i takip ediyor olacağız. Gelelim Sui Coin'e. Sui Coin'i siz istediniz arkadaşlar. Sui genel olarak piyasadan pozitif ayrışmış durumda. Yükselen trend üzerinde kalmaya devam ediyor ve buradaki 1.75 dolar üzerinde kaldığı sürece hedef 1.92 olabilir arkadaşlar. Bitcoin öyle çok sert hareketler yapmazsa, Sui'yi yıpratmazsa Sui yukarı doğru hareketine devam edebilir. Çünkü diğer piyasadan daha olumlu bir grafiği var. Gelelim Fedcoin'e. Fedcoin maalesef Sui kadar olumlu değil arkadaşlar. Daha önce burada yapılan fincan kulp formasyonu var bakın. Burası yukarı doğru kırıldı. Hedefimiz 2 dolarlardı ama ara direnç 1.70'ten geri dönüş başladı arkadaşlar. Şimdi düşüşlerde eğer buradaki gri bölge aşağı doğru kırılırsa, yani 1.40 dolar bölgesi aşağı doğru kırılması halinde 1.26 1.27'lere kadar düşüş gelebilir. Solana'da da durum aynı şekilde. Solana grafiği yatay destek dirençlere en çok cevap veren coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Bakın yukarıda 160 dolar kaç kere nokta atışı olarak çalıştı. Aşağıda burası 144 dolar çok güzel destek olarak çalışıyor. Burası da aşağı doğru kırılırsa bu düşüşün akümülasyon bölgesi olarak çalışan 137 dolar ara destek var. Eğer burası da kırılırsa daha sonra 127-128 dolar bandına kadar gelebilir. Özellikle Solana'da bu yatay destek dirençlere kulak verin arkadaşlar. Çünkü bunlar çok ama çok iyi çalışıyor. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.